Yani bu kadar şimdi bir başkan olarak diyorsunuz ki biz vizyonumuz var. Transferler yapıyoruz.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi seviyesinde uluslararası oyuncular alıyoruz. Ama Fenerbahçe bu yıl Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. Geçen yılki süreç malum. Ondan önceki yılda Young Boys elendi, yine Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. Son 5 yıldır da Avrupa'da kayda değer ciddi bir başarı yok.
Evet.
En son Sevilla'yı eledikten sonra Chelsea'yi elendiğini hatırlıyoruz. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Biz bu kadar fedakarlık yapıyoruz. Uluslararası bir takım kuruyoruz ama 5 yıldır da başarısızız Avrupa'da.
Peki ben bir şey söyleyeyim. 2000'den beri, 2000 yılından bu yana en başarılı Avrupa'da başarılı Türk takım hangisi? Galatasaray'dan sonra.
Galatasaray'ın başarılı olduğu dönem oldu.
2000 oldu değil.
2000'den sonra
2001'den sonra 11 senedir en başarılı takım hangisi?
Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe 2007-2008.
Şampiyonlar Ligi bütün ev Hiç yani.
puan kazandıran Türkiye'ye.
Ya, Trabzon veyahut da bir yere giden Fenerbahçe.
Son dönemde Beşiktaş puan topladı biraz.
Öbürleri hiç yok. Hiç yok yani.